Ve ev kira. Efendim. Valla iyidir aşkım, sen nasılsın? He, ben oteldeyim ya, yemek yiyorum. He, bizim oteldeyim. Bizim şirkete geldim de. Nasıl? Yok ya. Ya bizim apartmanı geçen gün hırsızlar girmişti ya. Onun için dün akşam karakoldaydım ben. He. Gördün. E ben sana söyledim meşgulüm diye. He, vallahi şimdi bir tane lokantadayım. Ne istersen, ne yemek istersen var ya önümde.